Merhaba arkadaşlar, bugün size bir söz tutturacağım. Burada da Emir var. Evet, görüyorsunuz. Başladık Emir ya. Neyse, duymadı. Evet arkadaşlar, size söz veriyorum ki e, bu envanterimi tamamen sileceğim. Görüyorsunuz, çok şeyler var buralarda. Şöyle göstereyim. Yani bol şehvetli bir ekran. İşte e, işte bunu sileceğim ama e, tek bir şartım var. on abone olursa. E, arkadaşlar o zaman e, ben yapamam e, bu silmeyi. on abone olunca söz video gelecek. E, arkadaşlar e, ve o zaman şimdi görüşmek üzere.
Şöyle hukuk.